Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de nasıl bedava UC alabileceğinizi göstereceğim. Bu videoya geçmeden önce sizden bir isteğim ve bir tane duyurum var. Biliyorsunuz ki yorum yarışması yapıyoruz ve bu yorum yarışmalarının ilkini açıklıyoruz. PUBG Mobile Pro'su diye birisi kazanmış. Bize ulaşırsa UC'sini vereceğiz. Ve şimdi sizden bir isteğim var. Bu videoya bir tane yorum yarışması yapalım mı yapmayalım mı? Bence yapalım. Şu an bu videoya en çok yorum yapan bir kişiye UC hediye edeceğiz arkadaşlar. Şimdi isteğim de sizden hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve videoya da bir like at. Ve şunu belirteyim. Yani abone olmayan kullanıcıların yorumları sayılmayacak. Ve emoji yorum atmak yok. Spam atmayın arkadaşlar. Bir saniyede 5 tane yorum atıyorsunuz ve bu yorumların hiçbiri sayılmıyor. 2-3 saniye arayla birer yorum atın. Öyle daha çok şansınız olur. Şimdi videoya geçiyorum hızlıca. App Store veya Google Play'e giriyoruz. Yüklen yüklen. Şuraya Speedify yazıyoruz. Sonra Speedify VPN zaten en başta çıkıyor arkadaşlar. Onu indirin. Aç diyorsunuz oradan. Şimdi sol üstteki 3 tane yatay çizgiye tıklıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Şöyle Danimarka'nın altında Endonezya. Endonezya Jakarta 7 mesela, fark etmez. Birine bağlanın arkadaşlar. Şimdi bağlanıyoruz ve bu videoda yaklaşık bayağı bir ödül alacaksınız. Hiç tereddüt etmeyin arkadaşlar. Ama bak bir yerine atlarsanız 10 saniye 20 saniye UC'nizi alamazsınız. Ben size belirteyim şimdiden bunu. Yani biraz bekliyoruz tabii ki de bağlanması için. Bakın sunucu geldi. Büyük ihtimalle doluluk oranına göre bizi güzel bir sunucuya atacak. Hiç tereddüt etmeyin.
Böyle giriyoruz PUBG.
Şimdi arkadaşlar ülke değiştirmek yok. Ban yeme riskiniz yok. Sadece UC alacaksınız. Bedava UC bakın. Gayet basit. Zaten <clears throat> hile açsanız dahi özel bir turnuva olduğu için, turnuva dedim, 50 kişi katılıyor, 60 kişi. Siz zaten ondan gayet pusarak ilk ona girersiniz. Hile açsanız daha iyi anlaşılmıyor arkadaşlar. Hileleri bile banlamıyorlar. Bakın. Harita bölümünde başta ve eğlence parkının hemen sağında kupa simgesi var. Ona tıklayın. Oradan bonus challenge'a girin. Ödülleri al bölümünden ödülleri göstereceğim. Sonra nasıl bunları alabileceğinizi söyleyeceğim. Biraz bekliyoruz. Bakın. 100 UC bir kere alabilirsiniz. Rak Yıldızı hakemi bir kere alabilirsiniz. Giriş kartı, bakın bu en önemlisi. UC alabilmeniz için giriş kartı çok önemli. Onu da bedava aldıracağım. Şu an bunu 10 UC'ye alabilirsiniz ama hiç ama hiç 10 UC harcamanıza gerek yok. Bumble seti bayan karakter için çok güzel.
Çöl savaşçısı şapkası. Kötü bir şapka. Bakın. Ya çanta çok güzel sayılır yani. Kötü değil de güzel. 300 UC paketi ve 500 UC paketi. Bak her iki haftada bir bu ödüller yenileniyormuş bak. Şöyle basılı tutacağım. Ben bunları ekran kapak fotoğrafı olarak koyacağım için bana lazım arkadaşlar bunlar. Şunları alıyorum. Bamba setini de alayım. Rockstar AKM'yi de alıyorum. Şimdi nasıl, bakın burada etkin değil, 26 dakika sonra etkin olacak. Saat zaten 11.30 yaklaşık. Bu videoyu gördüğünüzde etkin olacaktır. Şöyle 3 giriş kartı, 3 giriş kartı. Bu da 3 giriş kartı. Sonra bak 2770'ten başlayarak 2, 2, 2. Sonra 1185'ten 1, 1, 1 giriş kartı ile girebilirsiniz. Şimdi giriş kartını nasıl alıyorsunuz? Etkinlik bölümü, önerilenler, haftalık rapor bölümü. Bunu alabilmeniz için bu hafta belirli bir maç atmanız gerekiyor. Bakın 15, 20, 30 maç atmanız gerekiyor. Yani ona göre alacaksınız. Şöyle aşağıya iniyoruz. Bakın bronzdan taça kadar birer tane veriyor. Taşta 2, Asta 3, Fatih'te de 4 veriyordur arkadaşlar. Şöyle bakın aldım ben. Hemen e-postama geldi. UC'miz de zaten direkt e-postamıza geliyor. Hiç sizi uğraştırmıyor. Sonra şöyle bakın. Bonus Challenge'da böyle yarışmalara katılabilirsiniz ve ayrıca benim UC'm var, ben ekstra almak istiyorum derseniz. Şöyle bir dakika, yanlış yere girdik. Şurada bakın. Bu ekranda UC'nin yanında giriş kartı simgesi var. Artıya tıklayın orada. Bakın her 10 UC'de 10'ar UC alabilirsiniz. Bakın böyle çok fazla. Mesela 200 tane alırsanız rahat ne kadar alabilirsiniz biliyor musunuz? 9 dersek 9'a böl 20. Yalnız bak 2000 UC'den fazla alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin elinizde olan bir şey. Bakın pusarak oynayın, yatarak oynayın ve ilk ona girmeye çalışın. Sakın ama sakın artistlik, cengaverlik yapmayın. Öyle UC alabilirsiniz. Şimdi bakın ben nasıl UC aldığımı gösteriyorum. Kanıtlı demiştim zaten. Kanıtını da şu an ekrana koyuyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bye bye. Yorumlara devam edin. Çünkü sen belirli bir yorum yapıyorsun, kazandığını sanıyorsun ama senden 5 katlı 10 katlı yorum yapan var. Yani bu kadardı arkadaşlar.
Size gelecektir oyun içi olarak dedi. 325 puanım da kaldı bu arada. Bak şimdi girdim mesajlar bölümüne, UC dedi. Ala tıklıyoruz ve UC'mizi alıyoruz. Bakın UC'mizi aldık. SS de alayım arkadaşlar. SS de önemli bir şey çünkü.